Sivrice ilçesinde göl manzarası ile dikkat çeken Hazarbaba Kayak Merkezi'nde sezon açıldı. Doğu Anadolu kış turizminin vazgeçilmez merkezlerinden olan Hazarbaba Kayak Merkezi'ne çevre il ve ilçeden çok sayıda kişi geldi. Sivrice ilçesinde 2347 metre rakımlı Hazar Dağı'nın eteklerinde Hazar Gölü'ne hakim manzarasıyla dikkat çeken kayak merkezi hafta sonu yoğunluk yaşadı. Özellikle kızakla kayan gençlerin keyifli halleri ve kayak anında yaşadıkları kazalar ise gülümsetti. Kameralara yansıyan görüntülerde gençler kızakla kayarken yaşadıkları küçük kazalar ise izleyenleri tebessüm ettirdi.